Bugün size Q I-Alert modülü ve PiIoT uygulamasıyla geleneksel yangın alarm sistemlerini nasıl akıllandırabileceğimizi göstereceğim. Bu gördüğünüz bizim geleneksel alarm sistemimiz. Bir buton ve bir sirenden oluşuyor. Daha gelişmiş modellerde sensörler de bulunmaktadır. Butona basıldığında ya da sensör tetiklendiğinde binanın sirenleri çalıyor. Ancak bu siren sesi sadece binada duyuluyor. Şimdi bunu akıllandırmak için kare kimliğe ait Q I-Alert cihazını ekliyoruz. Alarm cihazından gelen bilgiyi internet ve PiIoT platformu üzerinden almak için ihtiyaca göre modül ve telefonlar ekliyoruz. Örneğin güvenlik kulübesine ya da yerel itfaiye kurumuna bir adet uzak istasyon modülü. Güvenlik görevlisi ve veya yetkililere telefonla ya da S M S ile ulaşılabilmesi için telefon. Sitede oturan herkesin cep telefonları Telegram kanalına tanımlanarak herkes anında bilgilendirilecek. Alarm düğmesine bastıktan beş on saniye içinde itfaiyeye, görevlilere ve site sakinlerine bilgi ulaşıyor. Şu ana kadar alarmı geleneksel button üzerinden tetikledik. Şimdi aynı işlemi PiIoT uygulaması üzerinden yapıyoruz. Panik anında binadaki butona basamazsınız ama cep telefonunuzdan her an basabilirsiniz. Ayrıca uygulama üzerinden sadece yangın alarmı değil, sağlıkla ilgili veya güvenlikle ilgili alarmları da tetikleyebilirsiniz.
Acil olarak ilgilenmelisiniz.